Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşınızdayım. Köy incelemeleri bölüm 3. 3 ay sonra 3. bölüm. Vay be. Çok uzun zaman oldu. Çok. Her neyse ilk köyde bir bakalım bakayım. Palolis isimli Suraç diye bir arkadaşımızın hesabı. Arkadaşlar köy troll belediye binası 11. Elektrosu maxlanmış sadece. Yani Sinsi Goblin'in açılabiliyor. Tek avantajım bu olsa gerek. Minyon birinci nefren max da bunlar şu an işine yaramaz. Hero'larına deften abanmam lazım. Hakikaten de bayağı düşük bir durumdasın. Yani bağış bir defter yapmıyorsan iyi. Ona bir şey demiyorum. Şimdi arkadaşlar böyle bir köy çıktı. Hero'ların ikisi de yok. Hero'ların bir tanesi yükseltmedi. Şimdi bu köye ben ağır savunmaları açısından bakacağım çünkü şey düşük bir köy, yani küçük savunmalara kadar basmaz. Ağır savunmalardan 3 tanesi maxlanmış, 4 tanesi kalmış. Abi her neyse yaşın kaçsa bilmiyorum. Ordu kampların, kışlalarda da kara kışlalarda geç kalmış yani. Abi öncelikle kara kışlalar ve şu büyü fabrikalarında da falan eksiğim varsa bunları gider. Evet öyle eksiğim var. Hepsinin max'tadır öncelikle. Sonra sinsi goblinler de günde 25 dakikada ganimetini kasarsın, depoları fullersin. Sonra elektro saldırısıyla kara iksir kasarsın, bir şey demem. Ama şunu söyleyeyim. 5 inşaatçın var senin. 5 inşaat, dur bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5, tamam. 5 tane inşaatçısı var. Şimdi bunlardan 3'ü dolu. Şu anda 3'ü dolu. Bir tanesi boşta. Bu bir tanesi de senden ya kralını ya da büyük koruyucunu basmayı isteyeceğim. Rica ederim. Yani bunu rica ediyorum. Ya biri ise duvarlarını 11 level yapana kadar sürekli bas. Sonra inan bana çok rahatlayacaksın. Troll düzen kur kendine bir tane. 3 tane düzeninden birisi troll olsun. Troll düzene geç. Yani nasıl diyeyim, kara iksir kasarken artan ganimeti depon fullenince, kara iksirin full değilken depondan bir tane 1 milyon falan böyle düşürt, öyle kasmaya devam et. Ganimetin çöp olmasın. Ondan sonra da en son hero'yu basarsın, o zaman da başka bir şey basarsın yani. Her neyse anlamışsındır diye ümit ediyorum seni. Şu anda İnşaatçı binanı sürekli sürekli basmanı tavsiye ederim. Yani savaş makinen güzel seviyede. Bir şey demem, bir şey demem, bir şey demem. Ama inşaatçında şu an bir bakayım profilinde. Top araban düşük. Top arabasıyla savaş makinesi üzerinde çalıştırıp sonra da yani öbür tarafta bunları da diyeceğim sana 6. inşaatçı alman için. Ondan sonra burada dediğim gibi kara kışlalarını maxla, ondan sonra büyük fabrikalarını falan maxla, ondan sonra da geç sinsi goblinleri falan ganikas 3 inşaatçı sürekli her odada olsun. Biri duvarlarda duvarların sarı yani 11. seviyeye geldikten sonra 3 inşaatçının her odada 2 inşaatçı savunmada olsun, sonra da sen bu köyü maxlarsın. Bir bilemedin 2 ay, en fazla 2 ay. Taş patladığı zaman 2 ay olur. Her neyse sıradaki köyümüze geçmeyi planlıyorum. Dur bekleyin şuradan. Ulan arkadaş ne diyorum yine küçük geçiyorsunuz. Şimdi sıradaki köyümüze geçiyoruz. Şuradan şöyle. Her neyse Göztepe 35 isimli Çağdaş abim diyelim, gene yaş bilmiyorum her neyse. Abi bakıyorum şu anda aslında TH11 olarak gözüküyorsun. Baba Kral'ın her ne kadar düşük olsa da en başta deme şunu derim ben sana. Görünmezliği ve kışlalarını falan Max'ta adam akıllı. Onu dur bir ziyaret edeyim. Yani bir bakıyorum binicim Max, minyonun Max dur. Süper minyon, lav tazı, balon saldırıları falan iyi gider sende aslında. Yarasını 5 yapabilirsin, bu sefer de dondurman düşük. Yarasını 5 yap, dondurmayı klan kalene alırsın ya da öyle yap yani. Bak lav tazı, süper minyon, balon saldırısı güzel olur. Bilincinde var zaten. Şimdi bir bakalım bakayım. Kara iksir depom full. 5 inşaatçında doludur galiba şu an. Bakıyorum X yayları 1, 2, 3, 3 inşaatçı. Bakayım. 3 inşaatçın da oluyor 5. Acaba bir şey basıyor da ben bilmiyorum. Her neyse abi ben derim ki ağır savunmalar üzerinden gidiyorsun, güzel. Ağır savunmaları maxladıktan sonra ne olursun senden ricam 3 hero'nu da 7/24 yatır bak. Elektron kaç seviye senin elektron?
Elektron 3 seviye sinsi goblinini de açabiliyorsun. Ya elektronla saldırı yapabilirsin herosuz. Olmadı sinsi goblin'i ganimet kasabilirsin böyle. Güzel çıkar, eğlenirsin yani. Kafana göre takıl işte ama 3 heron devamlı herolarda olsun. 2 inşaatın devamlı herolarda olsun. 2 inşaatında savunmalarda olsun, böyle ağır savunmalarda. Yani köyünü sevdim de herolar biraz şu kraliçeni 50, kralını 40, büyük koruyucunu da 20 yap. Bence bu köy adamıdır. Bu arada bir tane ordu kampını düşük kalmış, gözümden kaçırdı sandım. Diğer tarafa geldik. Diğer tarafta savaş makinesi, onda çok işim var yani. Ne desem bilemedim. Her neyse iksirin kalınca, yani iksirin artınca deponu ne ha, iksirin olunca savaş makinanı basarsın. Top arabası savaş makinesi üzerinde odaklan. 6. inşaatçıyı alman için öneririm sana. Dadaş 25 isimli köy binası da yeri geçmiş. Taptaze. Bak dur. Taptaze. Yeni geçilmiş. Güzel mi güzel TH 11. Ziyaret edelim. Hero'larına falan bir şey demeyeceğim yani. TH 11'sin sonuçta. Yani yeni geçmiş bir TH 11'sin. Abi şu elektro spamına başlama. Daha koruyucun bir seviye yani. Bir de birinci seviye elektron. Yani şöyle bir bakıyorum abi, dur. Küçücük lan bu da <laughs> yani. Elektrolar koskoca olacak aslında. 4 levelde 1 level arasındaki farkı valla hiç bilemezsin. Bakıyorum yeni gelen savunmaları da falan iyi, güzel, hoş almışsın da. Ben sana derim ki kışlaları zaten max değil. Oo. 3 kışlası da gidiyor adamın. Ayrıca diğer kar kışlalardan da bir seviye kalmış. Kardeşim güzel yoldasın yani, ne diyeyim. Kışlalarını maxla, ondan sonra depolarına geç. Depolarını da maxlayınca da ordu kamplarını maxla. Ondan sonra da 3 inşaatçının devamlı her olsun. İkisinden biriyle duvar kas, diğeriyle de neydi ya? Ha, savunma bas. Dur, diğer yan köye geçeyim bakalım. Yan köyde içler acısı. Allah'tan top arabanın 12. seviye. Savaş makinesi üzerinde odaklanıyorum. Oo yanıma. Son köyümüze bir geçiş yapalım bakalım. Neler olacak. Son köy. Şimdi asıl köyden bir bakayım.
Az önce bir tane daha arkadaş vardı bu ligde. Her neyse. Abi full BB 12'ler denk gelmişler. Bu da arkadaş TH11, TH12, yani hiçbir TH7, TH8, TH9 olmasa hepsi de troll ya. Vay be. Abi ya bunlar ne? Karakış'tan TH8'den kalmış birader. Hero'lar yerde bağışız. Adam ederiz ya. 7-8 aya adam olur da 7-8 aya işte 7-8 aya. Şimdi ne var orada da? Her neyse yani. Abi ağır savunmanın bak kraliçe görünümü var adamın. Kartal topu da yükseltildi. Şimdi sana demin şunu diyeyim ben. Sinsi Goblin kaçtı? Pardon, Goblin kaçtı? 5. En başta şu Goblin'i 7 yapıyorsun. Sinsi Goblin'i açacaksın. Ondan sonra Gani kasacaksın yani. Gani kasman için laboratuvarda Sinsi'yi basacaksın. Sonra inşaatçılar da depolarını max'ta ilk başta. Klan kalesi de düşük. 30'luk adamın ya. Klan kaleni 3 seviye ver en başta. Ondan sonra yani nasıl diyeyim, kışlaların falan düşükse en başta bunları şey yap max'ta. Ondan sonra depolarını max'ta. Ordu kamplarını max'ta. Ondan sonra da geç 3 inşaatçının devamlı Hero'da olsun. Biri de bu duvarların halini, şu duvarları bir sarı duvarlar edene kadar sürekli bas duvarlarını bir inşaatçıyla. Ondan sonra da iki inşaatçı, yani duvarlar maxlandıktan sonra iki inşaatçı sürekli savunmalarda, 3 inşaatçı kraliçen 50, kralın 40, koruyucun da 20 olana kadar full şeyde olsun, Hero'da olsun. Yoksa sıkıntı abi. Yani sizin hesap da benim hesap değil ki abi. Benim hesap olsa değil sade. Yani bağış hesabı adam akıllı yani Hero'da yerde olur. Elektrosu max, dondurma öfkesi max, bağış hesabı anlatıyor. Yani bu sebepten ben olsam neyse basarım.
Her neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. 12 dakika olmuş bak. Sizin de köylerinizi incelememi istiyorsanız aşağıya köy ismi ve köy kodlarını bırakmayı unutmayın. Haftaya 2 hafta sonra galiba resmen böyle canlı yayınlar da açarım. Gelirseniz sevinirim, köy incelemesi şu bu muhabbet değil falan filan. Her neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.